Bunun içinde şüphesiz ki çok daha farklı bir şekilde hepsiyle ilişkilerimizi geliştirmemiz, Libya'dan tam Mısır'a kadar, Yemen'den bütün Körfez ülkelerine kadar, nasıl bir zamanlar hepsine Türkiye ilham olduysa, tekrar Türkiye'nin onlara ilham olacağı, önderlik yapabileceği, yol göstereceği bir duruma gelmek gerekir. Bu anlamda açıkçası Ortadoğu Arap politikalarımızı daha gerçekçi bir şekilde gözden geçirmenin de faydalı olacağı kanaatindeyim. Çünkü bölgede çok başka bir gelişme de söz konusu. Büyük bir kaos ortaya çıkınca bu kaosun içerisinden hiç tahmin etmediğimiz sürprizlerle karşı karşıyayız. Görüyorsunuz, terör örgütleri, terör olayları öne alınamayacak şekilde gelişmeye başladı. Bunların bir kısımları maalesef İslami başlıklar taşıması, İslami motiflerle anılması bütün dünya için ve özellikle de Müslümanlar için çok büyük tehlike arz etmekte.